Nedret Ersanel, sınıra dayanmış müttefik. Türkiye'nin Suriye'ye yönelik askeri taarruzları ABD'nin ulusal güvenliği ve dış politikasına karşı alışılmadık ve olağanüstü tehdit oluşturuyor. Başkan Biden'ın bir müttefike söylenmeyecek kadar ağır ithamlarına alınıyoruz ama gerçeği de biliyoruz. ABD Türkiye'yi müttefik olarak zaten görmüyor. Daha doğrusu onun müttefik olarak tarif ettiği köleliğe biz uymuyoruz. Türk-Amerikan ilişkilerinde değişen şey bu, haliyle hüzünlenmeye gerek yok. Dışişleri Bakanı Çavuşoğlu'nun ABD PKK'yı terör örgütü kabul ederken YPG ile işbirliği yaptı. ABD'nin burada bulunma amacının da DAEŞ'la mücadele olmadığını çok iyi biliyoruz. Bir terör örgütüne Amerika destek veriyor, ayrıca Suriye'den teröristleri Afganistan'a bıraktılar, adına da DAEŞ Horasan diyorlar açıklaması da daha az değil. Müttefiğimize terörist demiş oluyoruz. Türkçesi teröriste yataklık yapıyorsanız o yatağa da girersiniz. İkisi arasında fark yok mu? Olmaz mı? ABD yalan söylüyor. Kimsenin ulusal güvenliğini tehdit etmiyoruz. Ulusal güvenliğimize saldıranları cezalandırdığımız için ABD üzülüyorsa ki üzülüyor, yapacak bir şey yok. Lüzumsuz alınganlık, kısa süre önce buradan gidin demiştik zaten. Nitekim pazartesi günü gerçekleşen kabine toplantısının ardından Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın artık tahammülümüz kalmadı, tehditleri Suriye'de etkin olan güçlerle ya da kendi imkanlarımızla bertaraf etmeye kararlıyız. Bardak taştı sözleri de aynı minvalde anlaşılmalı. Suriye'deki etkin güçler ifadesi ise ayrı konu. Bunlardan muradım şu: stratejik konulardaki anlaşmazlıkları tekrarlayarak sinirimizi bozmayalım. PKK, YPG, terör koridoru, FETÖ, S-400 ve benzeri konularda anlaşamayacağız, nokta. Bu başlıklarda taviz de vermeyeceğiz, bu da bir başka nokta. ABD ayak sürmeye devam ederse de tatsız olaylar yaşanmaya devam edecek. Stratejik konulardaki anlaşmazlıklar böyledir. Esasen işin buralara nasıl vardığı önemli. ABD'nin Türkiye'ye yaptığı kötülükler o kadar çok ki ayrı bir açıklamaya ihtiyaç duymuyor. Ama ihtiyaç duyulan yer var, ABD ile ilişkilerin doğası. İşte bunu anlamamız gerekiyor. O da büyük olaylara, örneğin muavenet olayı gibi, çuval vakası gibi, 15 Temmuz gibi dayanmıyor. Bunlar sonuçlar. Yani ikili ilişkilerin doğasının ürettiği sonuçlar. Kötü hastalığa yakalananlara hekimlerin ilk sorduğu nedir? Ailenizde bu hastalığı geçirmiş olan var mı?
Yani hücrelerinizdeki miras nedir diye sorarlar. Bütün vücudu sarmış illetin saklandığı yer orasıdır. Ülkelerin mirası tarihleridir. Bu yüzden zamanında göze batmayan hastalıklı hücreleri almışsanız metastaz yapar. Mesela Kasım 1959'da Amerikalı bir yarbay arabasıyla Cumhurbaşkanlığı Muhafız Alayı'nda bir grup askerin içine daldı. 11 asker yaralandı, biri hayatını kaybetti. Yarbay Türk mahkemeleri tarafından yargılanamadı. Bir gün sonra serbest bırakıldı, Amerika'ya gönderildi. 1200 dolar para cezası verildi. Yarbayı stres altında kaldığını düşündükleri için tatile gönderdiler. Bu olay yaşanmasaydı Türk kamuoyu Amerika'ya adli kapitülasyonlar verildiğinden bile habersiz olacaktı. Benzer olay çoktur. 1956'da bir başka Amerikan askeri Eskişehir-Ankara yolunda 5 çocuğa çarptı, 3'ü öldü. Türkiye'de yargılanamadı. Amerika 100 dolar ceza verdi, sonra delil yetersizliğinden onun da üzerine yattılar. NATO veya İncirlik görevleri nedeniyle ayrıcalıklı kılınan Amerikalı çoktur. Tecavüz, gasp, Türk bayrağını yırtma vesaire yüzlercedir. Peki bugün bu dönemde Amerikalı görevliler benzer suç işlediklerinde ne olur? Bu tecrübeler sonrasında birkaç değişikliğe gidilmiş olsa da hiç. Yok artık demek gelebilir içinizden, demeyin. 1 Temmuz'da Bodrum Güvercinlik'te karşıdan karşıya geçen bir genç kızımıza otomobil çarptı. Çarpmanın etkisiyle metrelerce yükseğe savruldu, felç oldu. Hala yaşam mücadelesi veriyor. En iyi ihtimal hayatı boyunca yatakta mahkum kalacak. Şu ana kadar tedavi masrafları da 200 bin lirayı geçti. Arabayı Amerikalı bir NATO subayı kullanıyordu. Hem aşırı süratliydi hem kırmızı ışıkta geçmişti. Peki Amerikalı nerede? Mahkeme adli kontrol şartıyla serbest bırakmış. Şimdi kayıp, ulaşılamıyor. Yurt dışına çıkış yasağı var. Hoş, eskiye göre ilerleme sayılır. Avukatları yırtınıyor. Şimdi diyebilirsiniz ki evet çok üzücü bir olay, muhakkak gereği yapılmalı ama herhalde ABD ile ilişkilerimizde ulusal güvenliğimizle ilgili açmazlar da şu an çok kritik. Haklısınız, öyle. Ama hücrenin mirası işte. Bu hücreleri temizlemezseniz, yani bana göre 75 yıllık bu bozuk hücrelerin büyüye yayıla metastaz yaptığı zihniyeti bürokrasinizden, askerinizden, kanunlarınızdan, kültürünüzden, eğitiminizden, üniversitelerinizden, biliminizden, ekonominizden, yiyeceklerinizden, dış politika ve güvenlik elitlerinizden, hele hele siyasetinizden temizlemezseniz.
S-400 krizi biter, darbeler biter, çuval biter, terör biter bir gün ama siz maddi manevi birikiminizi, enerjinizi, canlarınızı yine sorunlarla biteviye harcamaya devam edersiniz. Yıllar, yıllar ve yıllar boyunca. Nedret Ersanel.
Bülent Orakoğlu. Fırat'ın doğusunda ABD şemsiyesi altında defakto Kürt devleti mi yoksa terörist devlet mi? Eğer ABD'nin eski Suriye Büyükelçisi Robert Ford Türkiye'ye karşı bir algı operasyonu veya 5. kol faaliyetleri içinde değilse, Fırat'ın doğusunda PKK, PYD, YPG terör örgütünün rejime bağlı özerk yönetimden de defakto bir Kürt devletine evrileceğini iddia etmiş. Hakikaten büyük bir iddiada bulunmuş. Bu yazılanları doğru kabul edersek demek ki ABD, Rusya ve Esed rejimiyle bu konuda bir anlaşmaya varılmış. Bu anlaşma aynı zamanda Amerika'nın Doğu Suriye'den ayrılmayacağının işaretlerini de taşıyormuş. Amerika ile Rusya arasında uzun zamandan bu yana Suriye'nin geleceği konusunda görüşmeler yapıldığına yönelik şimdilik asparagas mahiyette olduğunu düşündüğümüz haberler, sosyal medya ve fonlanmış medyada dolaşıma sokuluyor. Büyük bir ihtimalle Türkiye ile Rusya'nın arasını açmaya yönelik bir çalışma yapılıyor. Aksi bile olsa Trump'ın Aralık 2018 yılında Amerika'nın Suriye'deki askerlerini geri çekeceği açıklaması sonrasında yaşanan önemli gelişmeleri hatırlamamız elzem diye düşünüyorum. ABD ve Türkiye Fırat'ın doğusunda savaşacak mı? ABD-PKK ittifakının Suriye kuzeyindeki korsan kantonları birleştirme projesine son 17 kilometre kala Fırat Kalkanı Harekatı ile dur diyen Türkiye, Orta Doğu'nun en büyük terör merkezine dönüşen Afrin'i de Zeytin Dalı ile temizlemesinin ardından bölgedeki en kritik hamleye hazırlanıyor. Türk Silahlı Kuvvetleri, Özgür Suriye Ordusu ve Suriye Muhalif ve Devrimci Güçler Ulusal Koalisyonu'nun müşterek yapacağı 3. operasyon, Suriye İç Savaşı ve DEAŞ apartını kullanarak PKK'ya alan açan ABD ve destekçilerine 550 kilometrelik sınır şeridinde en büyük darbe olacak. Suriye ve Irak'la toplam 911 kilometrelik sınır hattına sahip olan Türkiye, güney sınırlarında ülkemizin bekasını tehdit eden terör yapılanmasını tümüyle yok etmek için Fırat'ın doğusuna operasyon yapacağı kararını en yetkili ağızdan açıkladı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Fırat'ın doğusunu bölücü terör örgütünden kurtarmaya yönelik harekatımıza birkaç gün içerisinde başlayacağımızı ifade ettik, ediyoruz. Hedefimiz asla Amerikan askerleri değildir, bölgede faaliyet gösteren terör örgütü mensuplarıdır, demişti. Bu açıklamadan yalnızca bir gün sonra gece Irak'ın kuzeyinde teröristler tarafından üs ve geçiş bölgesi olarak kullanılan Sincar ve Karacak Dağı bölgeleri F-16'lar tarafından vuruldu. Karacak Dağı ünlü 36. paralel üzerindeki Mahmur kampına yakın konumuyla ve Zap, Avaşin, Basyan, Hakurk gibi Türkiye sınırına yakın kampların dağıtıldığı, Kandil Dağı'nın güvenli olmaktan çıkarıldığı bir ortamda bölücü terörist örgüt için yeni Kandil yapılanmasının merkezi olma özelliği taşıyordu.
Hava harekatında teröristlere ait barınak, sığınak, mağara, tünel ve depolar yerle bir edildi. Harekatla ilgili Twitter'dan paylaşım yapan Cumhurbaşkanlığı üst düzey yetkilileri bu harekat teröre darbe, terör destekçilerine bir mesajdır açıklamasıyla şüphesiz PKK-YPG bölücü terör örgütüne ve hamisi ABD'ye açık bir uyarıda bulunarak Fırat'ın doğusuna yapılacak operasyonda Türkiye'nin ne kadar kararlı olduğunun işaretlerini vermişlerdi. Amerika'nın açıkça destekleyip eğittiği ve ortağı olan PKK-YPG terör örgütü, Suriye topraklarının neredeyse %30'una denk gelen bu bölgede yaklaşık 70 bin militana sahip. Şimdi gelelim günümüze. CBS News, Türkiye Cumhurbaşkanı meydan okuyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Birleşmiş Milletler Genel Kurulu için gittiği New York'ta röportaj verdiği Amerikan CBS News kanalı haberinde Türkiye Cumhurbaşkanı ABD'ye rağmen meydan okuyor ifadesini kullandı. Röportajda CBS muhabiri Margaret Brennan'ın "Rusya'dan başka bir set S-400 almayı planlıyor gibisiniz, sözleriniz buna evet der gibi" sorusuna Erdoğan, "Ne demek, tabii ki evet" cevabını verdi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, BM 76. Genel Kurulu'na katılmak üzere gittiği ABD'de CBS News kanalı muhabiri Margaret Brennan'a bir röportaj vermişti. Röportajı yayımlayan ve haberleştiren CBS News, Cumhurbaşkanı Erdoğan için meydan okuyor dedi. Haberde Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bu hafta CBS News ile yaptığı özel bir röportajda, hükümetinin ABD'ye meydan okuyarak Rus yapımı başka bir uçak savar füze savunma sistemi satın almayı planladığını söyledi ifadelerine yer verdi. Türkiye'ye kimse karışamaz. Erdoğan'ın S-400 bahanesiyle ABD'nin F-35'lerin Türkiye'ye teslimatını durdurmasına ilişkin konuşması üzerine Brennan, Rus S-400 hava savunma sistemlerinden başka bir set almayı planlıyor gibisiniz sorusunu yöneltti. Bu soruya Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın cevabı, hangi ülkeden ne tür savunma sistemleri aldığımıza kimse müdahale edemez, buna kimse karışamaz. Bu kararları sadece biz veririz oldu. Pinokyo Biden. Dikkat edilirse Biden ve Pentagon, PKK, PYD, YPG terör örgütüne verdiği desteği meşrulaştırmak için bu terör örgütünün DAEŞ ile yaptığı mücadeleyi örnek veriyor. Oysa DAEŞ kurgu bir örgüt. ABD Ulusal Güvenlik Dairesi eski çalışanı Edward Snowden, DAEŞ ile ilgili çarpıcı açıklamalarda bulundu. Gizli bilgileri sızdırdığı için kaçarak Rusya'ya sığınan ABD Merkezi İstihbarat Teşkilatı CIA ve ABD Ulusal Güvenlik Dairesi'nin eski ajanı Edward Snowden, Suriye ve Irak'ta kelle kesen, ciğer yiyen DAEŞ'in arkasında ABD, İngiltere ve İsrail istihbaratının bulunduğunu söyledi. DAEŞ'in kurulmasının amacının İsrail'i korumak olduğu, Orta Doğu'da İsrail'e karşı olan grupların kendi içlerinde savaştırıldığını ileri sürdü. DAEŞ ve YPG, mizansen savaşlarla Amerika'nın çıkarlarına hizmet eden iki örgüt. Kimi kandırıyorsun Pinokyo Biden? Bülent Orakoğlu.